Türk edebiyatının en sıra dışı yazarlarından biri. Hayatının büyük bölümünü yalnızlıkla, fakirlikle ve hastalıkla geçirdi. Ama bu çöplük gibi görünen hayattan Türk öykücülüğünün en parlak sayfalarını çıkardı. Meyhanelerde balıkçılarla oturdu, Burgaz Adası'nda martılarla dertleşti, sıradan insanların hikayelerini edebiyatın merkezine taşıdı. Bugün size rakı kokusuyla, deniz rüzgarıyla, hüzünle ve gülümsemeyle dolu bir hayatı anlatacağız. Sait Faik Abasıyanık'ın Çöplükten Çıkan Edebiyat Hazinesi.
Bilgi çöplüğünde sıradan belgesel ciddiyeti yok. Burada tarihi olaylar, unutulmuş karakterler, tuhaf efsaneler ve çöp gibi görünen ama aslında çok ilginç bilgiler anlatılır. Biz geçmişin kenara atılmış notlarını karıştırıyor, alaycı ve mizahi bir dille yeniden canlandırıyoruz. İster tarihe meraklı olun, ister edebiyatın arka sokaklarını keşfetmek isteyin, burada her bölüm sizi hem güldürür hem düşündürür. Yeni videolarımızda çöplükten çıkan bilgilerin aslında nasıl birer hazine olduğunu göreceksiniz.
bin dokuz yüz altıda Adapazarı'nda bir çocuk doğuyor. Normalde bu çocuk büyüyünce ya esnaf olacak ya çiftçi. Ama o, çöplük gibi görünen bir hayatı alıp edebiyata dönüştürecek. Bu çocuk sıradan bir aileden geliyor. Babası varlıklı sayılır ama oğlunun geleceği için pek hayalleri yok. Küçük yaşta hastalıklarla boğuşuyor, okuldan okula savruluyor. Yani hayat ona şimdiden hadi bakalım zor modda yaşa diyor. Ama garip bir şey oluyor. Çocuk her şeye dikkat ediyor. Mahallede oynayan çocukları, bakkaldan ekmek alan kadınları, sokaktaki balıkçıyı gözlemliyor. Normal insanlar için boş ayrıntı olan şeyler onun defterine düşen ilk satırlar oluyor. Bir gün kalemle defter eline geçtiğinde ortaya çıkan şey aslında geleceğin işaretiydi. Daha o yaşta hikaye yazmaya başlıyor. Fakat bu hikayeler edebiyat dergilerine değil, çöpe gidiyor. Çünkü kimse okumuyor, kimse umursamıyor. Ama işte ironik olan şu, o çöpe atılan hikayeler yıllar sonra Türk edebiyatının devrimini hazırlayacak. Adapazarı'ndaki küçük bir çocuk fakirliğin, hastalığın ve ilgisizliğin ortasında büyüyor ama aklı başka bir yerde. İnsanların hayatını kelimelere dökmekte. Ve ileride o çocuk Türk öykücülüğünü çöplükten çıkarıp sofraya koyan adam olarak anılacak.
Şimdi düşünün, babanız sizi Avrupa'ya okutmaya gönderiyor. Paris'e gidiyorsunuz. Normal bir öğrenci ne yapar? Derslerine girer, not alır, kitap okur. Ama bizim kahraman hayır. O kitapları bir kenara bırakıp Paris'in kafelerinde kaybolmayı tercih ediyor.
Fransa onun için bir üniversite değil, koca bir tiyatro sahnesi gibiydi. Etrafında şarap kokusu, ucuz kahveler, sokak sanatçıları, bohem tipler. İşte Sait Faik burada asıl dersini aldı. Hayatı izlemek. Gerçek üniversitesi Sorbonne değil, Montparnasse kafeleriydi. Hocaları, garsonlar, sarhoşlar, sokak satıcılarıydı. Peki babası ne yapıyordu? Elbette para gönderiyordu. Ama bu paralar ders kitaplarına değil, şaraba ve sefaya gidiyordu. Kağıt üstünde Paris'te öğrenci, gerçekte bohem bir hayalperest. Yani tam bir kaybolmuş Türk. Ama kaybolmak da bazen bulunmanın yolu olur. Çünkü Paris'te öğrendiği şey insanların gerçek yüzlerini görmekti. Masada oturan adamın mutsuzluğunu, kaldırımda duran kadının yorgunluğunu fark etti. Kimse dikkat etmezken o bu anları kafasına yazdı. Fransa yılları onun edebiyatında görünmeyen ama her satırda hissedilen bir damga bıraktı. Hikayelerindeki yalnızlık, bohem ruh biraz da Paris sokaklarından gelir. Orada diploma almadı ama hayat diploması aldı. Sonuç? Babası bu çocuk okumuyor diye Türkiye'ye geri çağırdı. Yani Paris macerası kısa sürdü. Ama Sait Faik'in defterinde onlarca bohem gözlem, kaleminde yepyeni bir bakış açısı kaldı. Kayboldu dedik ya. Aslında bulduğu şey ömrü boyunca yazacağı insanların ta kendisiydi. Türkiye'ye geri döndüğünde artık ne öğrenci ne de Paris'te bohem kalmıştı. Ama başka bir şey vardı. İstanbul'un kenar mahallelerinde, meyhanelerinde, balıkçı barınaklarında yepyeni bir dünya bulmuştu. Normal yazarlar sarayları, zenginleri, büyük kahramanları anlatır. Bizim adam ise balıkçıların dertlerini yazdı. Çünkü onun için asıl hayat oradaydı. Bir balıkçının nasırlı elleri, bir meyhanede rakı kadehine bakan gözler, bir garibanın iç çekişi, bunlar onun öykülerinin baş kahramanları oldu. Kimin umurundaydı balıkçı Mehmet'in açlığı ya da meyhaneci Hasan'ın borcu? Edebiyat sahnesinde kimse bu insanlara yer vermiyordu. Ama işte tam bu noktada Sait Faik sahneye çıktı. O çöplükteki hikayeleri alıp edebiyatın salonuna taşıdı. İstanbul'un arka sokakları, Galata'nın rutubetli kahveleri, Burgaz Adası'na uzanan balıkçı tekneleri, bunlar onun laboratuvarıydı. İnsanları gözlemledi, kulak misafiri oldu, sonra bu hayat kırıntılarını hikayeye dönüştürdü. Rakı masasında otururken defteri yanındaydı. Bir yudum rakı, bir satır hikaye. Bazen bir balıkçının tek cümlesi koca bir öykünün temelini atıyordu. Bu yüzden onun yazdıkları masa başı kurmacası değildi. Birebir yaşanmış hayatın edebiyata dönüşmüş haliydi.
Eleştirmenler bu yeni dili başta garipsedi. Edebiyat bu kadar sıradan insanlarla yapılır mı diye soranlar oldu. Ama zamanla anladılar ki asıl edebiyat tam da oralardan doğuyordu. Meyhanelerde, balıkçı barınaklarında, o küçük insanların dünyasında. Kısacası İstanbul'un dumanlı meyhaneleri ve balık kokulu limanları onun edebiyatını besleyen asıl damardı. Ve bir kez daha gördük. Çöplükten hikaye çıkarmayı en iyi o biliyordu.
Bazı insanlar şehir hayatını sever. Kalabalık, gürültü, karmaşa. Ama bizim yazarın kalbi başka yerdeydi. Burgaz Adası'nda. İstanbul'un hemen kıyısında ama ruh olarak bambaşka bir dünyada. Burgaz onun için hem sürgün hem de cennet gibiydi. İnsan kalabalığından sıkıldığında oraya kaçar, balıkçı dostlarıyla vakit geçirir, denizin sesini dinlerdi. Ama bazen de o yalnızlık, içini kemiren bir sessizlik olurdu. Çünkü ada güzeldi ama aynı zamanda bir tür hapis gibiydi. Orada günler geçtikçe martılar, kediler, balıkçılar onun en yakın arkadaşı oldu. Şehirde görmezden gelinen küçük detaylar adada büyük hikayelere dönüştü. Bir martının çığlığı, bir ağın denize atılışı, rüzgarın esişi. Hepsi birer cümleye dönüştü. Ama unutmayalım, bu ada sadece huzur getirmedi. Hastalığıyla boğuşurken de yine Burgaz'daydı. Yalnızlık ve ölüm korkusu çoğu zaman onunla masaya oturdu. Adanın güzelliği onun içinde taşıdığı gölgeyi silemedi. Yine de Burgaz Adası edebiyatının kalbi oldu. Orada yazdığı öyküler Türk edebiyatında yepyeni bir pencere açtı. Çünkü bu metinlerde hem doğa hem insan aynı anda vardı. Deniz kokusu satırlardan taşıyor, balıkçıların sesleri kelimelerin arasından geliyordu. Kısacası Burgaz Adası onun için bir ilham laboratuvarıydı. Bir yandan cennet gibi sakin, bir yandan cehennem gibi yalnız. Ve belki de tam bu ikili duygu yüzünden öyküleri hala bu kadar gerçek, bu kadar dokunaklı.
Türk edebiyatında uzun süre kurallar çok netti. Büyük yazarlar büyük kahramanları yazardı. Ya padişah olurdu konu, ya kahraman asker ya da büyük aşk hikayeleri. Ama biri çıktı ve dedi ki, bir dakika, edebiyat sadece saraylarda, köşklerde değil, balıkçı kahvesinde, hamalın sırtında, seyyar satıcının terinde de edebiyat var. İşte bu devrimin adı bizim çöplükten hikaye çıkaran adamdı. Sait Faik, öyküye bambaşka bir bakış getirdi. O güne kadar kimsenin dikkat etmediği küçük insanlar birden başrole geçti. Kaldırımda oturan dilenci, meyhanedeki garson, vapurdaki yolcu. Hepsi edebiyatın içine girdi ve bu Türk öykücülüğünde deprem etkisi yarattı. Üslubu da farklıydı. Cümleler kısa, yalın, neredeyse konuşma dili gibiydi. Kitap okur gibi değil, yan masadan sohbet ediyormuşsunuz gibi hissediliyordu. Bu dönemin kalıplaşmış ağır diline karşı tam bir isyandı.
Eleştirmenler başta neye uğradıklarını şaşırdılar. "Bu edebiyat mı?" dediler. Ama zamanla gördüler ki aslında asıl edebiyat buydu. Hatta bazıları ona Türk öyküsünün Hemingway dedi. Çünkü o da tıpkı Hemingway gibi sıradan insanların gündelik yaşamını büyük bir ustalıkla yazıyordu. Ama Sait Faik'in farkı hikayelerine İstanbul'un kokusunu, denizin sesini ve meyhane dumanını katmasıydı. Onun sayesinde öykü sadece bir tür değil, halkın sesi oldu. Türk edebiyatı artık sarayların değil, sokakların aynasıydı. Ve bu dönüşüm bir daha geri dönmeyecek bir yol açtı. Kısacası çöplükteki ayrıntıları gören göz ve onları yazıya döken kalem, Türk öykücülüğünü devrimle tanıştırdı. Bugün hala onun hikayelerini okuduğunuzda sıradan bir balıkçının ya da işçinin dünyasına giriyorsunuz. Çünkü Sait Faik edebiyatın en büyük sırrını bulmuştu. Hayatın kendisi en iyi hikayedir.
Büyük yazarların hayatına baktığınızda genelde bir dram bulursunuz. Bizimkinin hayatında da bu dram veremle başladı. Genç yaşta ciğerlerinden darbe aldı ve hayatının geri kalanını bu gölgeyle yaşadı. Doktorlar ona fazla yaşamazsın dedikçe o da kalemini daha sıkı tuttu. Çünkü biliyordu, zamanı sınırlıydı. İşte o yüzden hikayelerinde o yoğunluk, o kısa ama keskin cümleler vardı. Sanki her satır ölümle yarışıyordu. Ama sadece hastalık değil, yalnızlık da onun kaderiydi. Burgaz Adası'nda sessiz gecelerde bir elinde kalem, bir elinde sigara, sadece deniz sisiyle konuştu. İnsanlara anlatıyordu ama kendi yanında kimse yoktu. Arkadaşları vardı, balıkçılar vardı ama derin yalnızlığını hiç kimse silemedi. Çaresizlik de peşini bırakmadı. Hastalık onu çalışamaz hale getirdi, maddi sıkıntılar daha da arttı. Zaten ömrü boyunca fakirlikle boğuşmuştu, şimdi üstüne hastalık yüklenmişti. Ama gariptir ki tam da bu çaresizlik onun kalemini daha güçlü yaptı. İnsanların acılarını yazarken aslında kendi acısını kağıda boşaltıyordu. Kimi zaman öykülerinde o kadar karanlık bir hava hissedersiniz ki sanki göğsünde bir ağrı varmış gibi yazmıştır. Çünkü gerçekten öyleydi. Ama bu karanlığın içinden çıkıp gelen cümleler Türk edebiyatına yepyeni bir gerçeklik kattı. Sonuçta onun yalnızlığı, hastalığı ve çaresizliği bir yıkım değil, bir üretim oldu. Yavaş yavaş ölüyordu ama yazdıkça edebiyatta yaşamaya devam ediyordu. Belki de bu yüzden satırlarının arasında hep bir kırılganlık, hep bir hüzün vardır. Çünkü her hikayenin arkasında ciğerinden kopan bir nefes gizlidir.
Bazı insanlar zenginlik içinde yaşar ama fakirlikten şikayet eder. Bazıları da gerçekten fakirdir. Ama hayatı kendine özgü bir şekilde süsler. Bizim yazar kesinlikle ikinci gruptandı. Çünkü cebinde para olmasa da masasında her zaman rakı ve balık vardı. Evet, hayatı boyunca fakirlikten kurtulamadı. Mirasları eridi, babasının desteği bitti, kitaplarından kazandığı paraysa birkaç günlüğüne yetti. Ama bu fakirlik onun için bir engel değil, tam tersine bir yaşam tarzı haline geldi. Rakı masasında oturur, balıkçılarla sohbet eder, onların hikayelerini dinlerdi. Parası yetmezse borç defteri açılırdı ama dostlukla, samimiyetle o masa hep dolardı. İşte onun hikayeleri de bu sofralardan doğdu. Bir yudum rakı, bir lokma balık, ardından bir satır öykü. Sıradan insanların sıradan akşamları onun kaleminde edebiyatın en çarpıcı sayfalarına dönüştü. Çünkü o masalarda sadece içki yoktu. Hüzün, umut, çaresizlik, kahkaha hepsi bir aradaydı. Ama fakirlik sadece sofrada hissedilmiyordu. Kira borçları, hastalık masrafları, parasız günler, tüm bunlar hayatının parçasıydı. Buna rağmen hayattan şikayet etmeyi bırakıp gözlem yapmayı seçti. Fakirliği edebiyatına kattı ve onu evrensel bir gerçekliğe dönüştürdü. Bugün onun öykülerinde balık kokusunu, rakı buharını, parasızlığın ağırlığını hissedersiniz. Ama bir yandan da bu sahneler insanı samimi gelir. Çünkü o masalarda aslında biz de oturmuş gibiyizdir. Sonuçta rakı ve balık onun için bir keyif değil, bir yaşam biçimiydi. Fakirlik de bu yaşam biçiminin süsü gibiydi. Yoksulluğu saklamadı, edebiyatın malzemesi yaptı. Ve belki de bu yüzden onun hikayeleri hala insanın içine işler. Çünkü içinde hem açlık hem de dostluk vardır. Bir insan öldüğünde geriye ne kalır? Mal mülk mü, ünvan mı yoksa hikayeler mi? Bizim yazar için cevap çok net. Hikayeler. Ama öyle parlak, süslü, cilalı hikayeler değil, çöplüğün içinden çıkan, rakı buharı ve balık kokusu sinmiş, küçük insanların büyük yalnızlıklarını anlatan hikayeler. Sait Faik'in mirası aslında edebiyatın yönünü değiştirmesidir. Ondan önce öykü ağır bir dille, büyük laflarla yazılırdı. O geldi, hayatın kendisi zaten hikaye dedi. Çöplük gibi görünen sıradan anları edebiyatın merkezine taşıdı. Bugün hala onun öykülerini okuduğunuzda kendinizi bir meyhanede, bir balıkçı teknesinde ya da Burgaz Adası'nda bulursunuz. Çünkü o, okuyucuyu sadece gözlemci yapmadı, masanın baş köşesine oturttu. Bu yüzden onun yazdıkları zamanın ötesinde yaşıyor. Ama ironik taraf şu, o yaşarken pek değer görmedi. Fakirlikle boğuştu, kitapları satmadı, eleştirmenler alay etti. Ödülleri, şöhreti, serveti yoktu. Yani yaşarken sanki çöplüğün yazarı gibiydi.
Ama ölümünden sonra anlaşıldı ki aslında bir hazine bırakmıştı. Bugün onun adına ödüller veriliyor, hikayeleri hala derslerde okutuluyor, genç yazarlar hala ondan ilham alıyor. Çünkü Sait Faik'in mirası sadece yazdığı metinler değil, aynı zamanda bir bakış açısı. İnsanlara, doğaya, hayata bakış biçimi. Kısacası çöplükten hikaye çıkarmayı bilen bu adam, öldükten sonra Türk edebiyatının hazinelerinden biri oldu. Ve belki de onun en büyük öğüdü şu: hayatı küçümseme. Çünkü en büyük edebiyat en küçük ayrıntıların içinde saklıdır.
İşte bir ömrün özeti. Fakirliğin, hastalığın ve yalnızlığın içinden çıkıp gelen bir adam. Hayatı boyunca kenara itilmişleri, görmezden gelinenleri yazdı. O, çöplüğün içinden edebiyatın en parlak hazinesini çıkardı. Bugün hala hikayelerini okurken İstanbul'un arka sokaklarında geziyor, bir balıkçının yanında oturuyor, bir meyhane masasının dumanına karışıyoruz. Çünkü onun mirası yalnızca kelimeler değil, hayatın ta kendisi. Ve o hayat, ölümünden yıllar sonra bile hala bizimle konuşuyor. Peki sizce edebiyatın gerçek kahramanları saraylarda mı doğar yoksa sokak köşelerinde mi? Sait Faik bize cevabı verdi. Hayatın küçük ayrıntıları en büyük hikayeleri barındırır. Eğer siz de tarihin, edebiyatın ve hayatın bu unutulmuş köşelerini keşfetmeye devam etmek istiyorsanız, Bilgi Çöplüğü'ne abone olun. Çünkü çöplükte ne var? Kimse bilemez. Ama biz her seferinde oradan bir hazine çıkarmaya devam edeceğiz.